Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Ben Mustafa Çakal, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bu videoda size e, uzun yola giderken eski araçla, eski araçlarla bak özellikle söylüyorum. Eski arabalarla uzun yola gitmeyi düşünüyorsunuz. Ne yapmamız lazım? Ne bakım, yani bakım olarak ne yapmamız lazım? Aracımız yola gider mi? Gitmez mi? Şimdi arkadaşlar önce şöyle bir arabanız varsa, böyle bir arabanız varsa kardeşim bu araba önce bu arabayla yola gitmek için bayağı bir dua bilmeniz lazım. Bu araçla yola gideceğiniz zaman önce Ayetel Kürsü'yü ezberleyin, ondan sonra yola çıkın. Sonra da arkadaşlar bu Tofaş arabalarında eğer zaten çoğunda gaz var ama e, benim arabamda yok mesela. Şu vakvak denen bir şey var. Şu benzin vakvağı. Yani bu araç enjeksiyon olmadığı için, yani depodan gelen hortumla direkt buradan gaz pedalına bastığınız zaman arabanın karbüratörüne benzini pompalayan parça o vakvak. Benzinli araçlar mutlaka yanınıza bir tane alın abi. Bunun hastalığı budur. Bu Tofaş'ın hastalığı budur. Benzin vakvağı. Bir de Tofaş arabası böyle benzinde falan çalışmazsa, yani benzinde çalışmıyorsa önce e, gaz ayırıcı soket şeyleri var böyle. Aynı şuna benzeyen parçalar var. Önce onları kontrol edin. Ondan sonra o vakvak. O vakvan hortumunu çıkartın. Gaz, gaz pedalına basın basın basın. O böyle benzini fırlatması lazım. Eğer fırlatmıyorsa sorun ondadır. Başka bir yerde bir şey aramayın. Ondan sonra bir de arkadaşlar bu araçla giderken lastiklerinize bakın abi yola çıkmadan önce. Ondan sonra ne bileyim aracın böyle bir teklemesi, zıplaması varsa onlara dikkat edin. Araç sağa sola çekmesin. Yani çek, bu çekse de bir şey olmaz da çekmesin ama kardeşim uzun yola gideceğiz. Belki rot başı bir şey olmuştur. Belki rot başı kopacaktır. Son limitindedir. Bir şey olmuştur. Onun için sileceklerinizi kontrol edin. Farlar çok önemli abi. Yola giderken farlarınız düzgün olsun. Farlarınıza bakın. Ondan sonra stoplarınıza da bakın. Bunlar stoplar da önemli. Uzun yola gidersen mesela bazı yerlerde ışıklandırma falan yok böyle. O ışıklandırmasız yerde arkadan gelen araç sizi göremez. Bunlara da dikkat edin. Bir de cebinizde paranız olsun abi. Parasız yola gidilmez. Perişan olursunuz. Bir güzel bir dostunuz, arkadaşınız olsun. Size böyle her yerde yardım edecek. Yani mümkün olduğu sürece eski arabayla yola falan gitmeyin kardeşim. Size söyleyeceğim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.